Evet, bu soruda ne var? Kimyasal tepkime sorularında ne oluyor Ceren? Girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olmak zorunda mı?
Evet.
Zorunda ama bir yandan ne var? P maddesinden 6 gram artmış. Öncelikle P maddesinden giren P maddesinden 6 gram hangisinde artmış?
Artmamış.
C ve D şıklarında var.
Evet.
Ve giren hangi şık diyorsun?
Ben Denizli diyorum. Çünkü Denizli çünkü 6 gram P maddesi girmediği için çıkarken de kapta P P olarak kalır yine yani. Bu yüzden
Burada 12 gram harcanmış değil mi? Burada da bakıyoruz.
evet,
16'dan 10'a düşmüş. Burada da ne kadar harcanmış? 10.
22
10 gram var. Doğru. Toplamda 22. Toplamda ne kadar çıkmış? Bakalım S'den 8 çıkmış.
20,
Peki T'den ne kadar çıkmış? 14. Şu anda girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine denk mi?
evet.
Bu yüzden cevap şıkkı ne olacak? Denizli şıkkı olacak.